21 Aralık 1879 yılında Gürcistan'ın Gori kasabasında bir çocuk doğdu. Josef Vissarionovich Cugashvili. Ayakkabı kunduracısı babası Beso ve terzilik yapan annesi Keke onun bir din adamı olmasını istiyordu. O ise dünyanın en kanlı diktatörlerinden biri ve 2. Dünya Savaşı'nın en tartışmalı kahramanı oldu. Hitler ve Mao ile birlikte 20. yüzyılın en dehşet verici kıyımlarının mimarı olan Rus lider 1941 ile 1945 yılları arasında Rusların diliyle Büyük Vatanseverlik Savaşı boyunca Sovyet Kızıl Ordusu'nun başkomutanı olarak Amerikan Başkanı Franklin Roosevelt ve İngiltere Başbakanı Winston Churchill ile birlikte İkinci Dünya Savaşı'nın üç büyüğünden biri olmuştu. 1945 yılında kendisini generallerin generali olarak atayan diktatör, gençliğinde bir süre Tiflis'te bir ilahiyat okuluna devam etti. O dönem kendisinden Ortodoks bir din adamı olması bekleniyordu. Oysa genç Stalin kendisini ölümden yarım asır sonra bile kitaplara malzeme yapacak bir hayatın temellerini atmakla meşguldü. 1899 yılında devrimci akımlara karışınca ilahiyat okulundan atıldı. İlki 1902 yılında olmak üzere Çarlık rejimine muhalefetten birkaç kez tutuklandı. Kimi iddialara göre bu kovuşturmaların çoğundan her defasında yoldaşlarına ihanet ederek paçayı kurtarmaya başaran Gürcü devrimci 1905 yılında Transkafkasya Rus devrimine katıldı. 1912 yılında St. Petersburg'a taşındı ve burada Pravda isimli Bolşevik gazetesinin ilk editörlerinden biri oldu. 1913 yılında ömür boyu hapis cezasıyla Sibirya'ya gönderildi. Ancak 1917 yılındaki Kızıl Devrim'in ardından çıkarılan genel afla özgürlüğüne kavuştu. Aynı dönemde İsviçre'den sürgünden dönen diğer bir devrim figürü Lenin'le birlikte Sovyetler Birliği'nin kaderinde söz sahibi olacakları süreçte başlamış oluyordu. Dünyanın en büyük katillerinden biri olarak tarihe geçen Sovyet lideri Stalin, döktüğü onca kana rağmen tarihin bir ironisi olsa gerek, İkinci Dünya Savaşı boyunca Sovyet Kızıl Ordusu Başkomutanı olarak kendisi gibi bir diktatör olan Hitler'in durdurulmasında ve Nazi işgali altındaki toprakların özgürleştirilmesinde büyük rol oynamıştı. Tabi sonrasında bu toprakların büyük bir kısmını dolaylı ya da doğrudan hakimiyeti altına alsa da tüm bunlar Stalin'in tarihin en etkin askerleri arasında yer almasına engel olmayacaktı.
Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov, Rus-Alman saldırmazlık paktını imzalarken Stalin'in memnuniyeti yüzünden okunuyordu. Anlaşma çerçevesinde imzalanan ve dünyadan gizlenen bu protokolle Polonya ve Doğu Avrupa, Rusya ve Almanya arasında paylaştırılıyordu. İki ülkenin 10 yıl boyunca birbirine saldırmamasını öngören bu anlaşma Hitler'i durdurmamış, Stalin'e Dünya Savaşı kahramanlarından biri olmanın kapısını açmıştı. 1917 yılındaki Ekim devriminden sonra Lenin'in başkanlığındaki Sovyet hükümetinde Milliyetler Halk Komiseri olarak Cugashvili, Lenin'in ölmesiyle birlikte Komünist Partisi Genel Sekreteri, diğer bir deyişle Rusya'nın patronu oldu. Bu arada dönemin diktatörleri arasında moda olduğu üzere o da kendisine etkileyici bir lakap bulmakta gecikmemişti. Rusça'da çelikten adam manasına gelen Stalin ismini kullanmaya başladı. Yaklaşan büyük Nazi savaş makinesi karşısında eldeki tüm olanakları seferber etmek isteyen kurt politikacı, bunun için yerine ikame etmeye çalıştıkları enternasyonalizmin antitezi olan Rus milliyetçiliğine başvurmaktan kaçınmamış. Eski rütbeleri ve sembolleri yeniden yürürlüğe koymuş ve hatta kilise ile Yahudilere yönelik baskıları bile azaltmıştı. Stalin savaşın şiddetlenmesiyle kendisini 30 Haziran 1941 yılında sanayi de dahil olmak üzere savaşın bütün yönlerini koordine eden Devlet Savunma Komitesi'nin başkanı, 19 Temmuz'da Halkın Savunma Komiseri, 8 Ağustos'ta Silahlı Kuvvetlerin Başkomutanı ve 10 Temmuz 1941 yılından itibaren de Stavka yani Savaş Konseyi Yüksek Komutası'nın başkanı yaparak tam bir savaş pozisyonu alacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte Stalin, Parti Genel Sekreterliği ve Hükümet Başkanlığı şapkalarına bir tane daha ekliyordu: Sovyet Orduları Başkomutanlığı. Stalin'in İkinci Dünya Savaşı esnasında gerçekleştirdiği en flaş işlerden biri 1939 yılında Hitler Almanya'sıyla Molotov-Ribbentrop olarak bilinen saldırmazlık anlaşmasını imzalaması olmuştu. Peki daha sonradan mağlup edilmesinde büyük rol oynayacağı Hitler ile neden anlaşma yoluna gitmişti? Cevabı halen bile tartışma konusu olan bu soruya iki türlü cevap verilebilir. Stalin karşıtlarına göre Sovyet lideri Hitler'in saldırganlığı karşısında net bir tavır takınamamış ve bu anlaşmanın içerdiği gizli protokol çerçevesinde Finlandiya, Estonya, Letonya, Litvanya, Romanya ve Polonya'nın işgalinin yolunu açmıştı.
Diğer taraftan Stalin'e hak verenler ise İngiltere, Fransa ve Amerika'nın Nazileri ufukta beliren kızıl tehdide saldırması için kışkırttığını iddia ediyordu. Hatta bundan dolayı Avusturya'nın Almanya tarafından ilhak edilmesine, ardından da Çekoslovakya'nın işgaline göz yummuşlardı. Bu işgalin ardından batılı müttefikleri ile dirsek temasına geçen Stalin, beklediği ilgiyi görmeyince kendi sınırlarını koruma adına saldırmazlık paktını imzalamak zorunda kalmıştı. Çelik adam böylelikle Polonya ve Baltık ülkelerini Nazi saldırganlığına karşı bariyer olarak kullanmak istemişti. Stalin, Nazilerin Polonya'yı işgali ile planlarını hayata geçirmeye başladı. Polonya'nın geri kalan yarısını işgal etmiş, ardından da Estonya, Litvanya ve Letonya'yı sınırlarına katmıştı. Ama Stalin tüm bunlara rağmen bariyeri daha da güçlendirmeye niyetliydi. 1940 yılı Mart ayında çetin bir savaşın ardından Finlandiya'yı da Rus topraklarına kattı. Lakin Stalin'in hem dönemin konjüktüründen yararlanıp toprak kazanmak hem de olası Alman saldırısı ile arasına duvar örmek amacıyla attığı bu adımlar Nazileri caydıramayacaktı. 1941 yılında Hitler Rusya'ya saldırınca işler birden değişti ve Rus lider müttefikleri yanında yer almakta gecikmedi. 22 Haziran 1941 yılında Sovyet Dışişleri Bakanı Vyacheslav Molotov Rus halkını Alman saldırısı hakkında bilgilendirdiğinde tüm Rusya buz kesti. Tüm ümitlerin suya düşmesinden dolayı utanmış gibi görünen Stalin neredeyse 2 hafta boyunca ortalıktan kayboldu ve tek kelime etmedi. Muhtemelen halkının ve Amerika ile İngiltere'nin tepkilerini, aynı zamanda da ilk Alman saldırılarının sonucunu görmek istemişti. Komutanlarıyla bir araya gelerek muhtemel taktikler üzerinde konuşmaya başladı. Stalin'in bir savaş kahramanı olmasında Hitler'in de dolaylı da olsa bir payı vardı. Ordularının Ukrayna ve Beyaz Rusya'da Stalin baskısına karşı özgürleştirici bir güç olarak karşılanmasını fark edemeyen Hitler, zalim bir ırkçı baskı politikası uygulayarak Sovyet İmparatorluğu halkını tekrar Stalin'in liderliği etrafında toplamış, uzun süren savaş sonunda Kızıl Ordu müttefiklerden önce Berlin'e girerek Hitler'e son darbeyi vurmuştu.
Stalin cepheyi üçe ayırarak kuzey sektörünü Voroshilov'a, merkezi Timoshenko'ya ve güneyi de Budini'ye verdi. Kendisi de merkezi komutayı üstlendi. Her ne kadar birçok hesap hatası yapsa da Stalin baş düşmanı Hitler'in saldırısına karşı hepten de hazırlıksız değildi. Ülkesini ve silahlı kuvvetleri kısa zamanda yeniden organize ederek seferberlik havasına soktu. Fransızların Maginot hattı ile yaptığı gibi tek taraflı bir savunma çizgisi oluşturulması ve statik savunma yapılması taraftarı değildi. Rusya'nın engin arazisine ve iklimine güveniyordu. Modern stratejistlerin en büyük hayali olan tek başına komuta lüksüne sahip Stalin'in dezavantajları da yok değildi. Her şeyden önce Kızıl Ordu'nun morali yerlerde sürünüyordu. Köylülerin mallarının ve ürünlerinin devletleştirilmesini öngören kolektivizasyon politikasına karşı ayaklanmasının üzerinden henüz 10 yıl bile geçmemişti ve bunu takip eden terör yıllarının izleri henüz çok tazeydi. Ön cepheden gelen haberler de felaketti. Ordu ilk saldırı dalgasında panik içinde dağılmış ve binlerce asker Almanlara esir düşmüştü. Savaşma ruhu yerlerde sürünüyordu. Diğer cephelerde de büyük bir baskı altında kalan Rus askerleri düzenli bir şekilde geri çekiliyordu. En azından onlar daha sonradan tekrar savaşabilir diye düşünüyordu Stalin. Ama kısaca her açıdan Hitler'in ordusu karşı konulamaz bir şekilde Rusya'nın içlerine doğru ilerliyordu. Kendisinden asırlar önce Napolyon'un yaptığı gibi. Nihayet 3 Temmuz 1941 yılında Stalin sessizliğini bozdu. Büyük Tehlike başlıklı tarihi konuşmasıyla radyodan halka seslendi. Ağır ağır, tatsız tuzsuz ve duraksayarak konuşuyordu. Churchill'ın İngiliz ulusunu savaşa sokarken yaptığı konuşmada kullandığı kan, ter ve gözyaşı gibi destansı kelimelerden eser yoktu Rus liderin hitabetinde. Hatta İngiliz meslektaşı gibi zafer yeminleri de etmemişti. Buna karşın konuşması hepten de boş değildi. Zaman kazanmak ve aynı zamanda toprak da tabii ki adına Hitler ile anlaşma yaptığı için özür diledi. Hitler'in Rusları Almanlaştırmak ve köleleştirmek için yola çıktığını söyledi. Düşmana karşı hiçbir kaynak bırakmama politikasının hayata geçirilmesi çağrısında bulundu ve Hitler'i Napolyon'la kıyasladı. Rusya açıkça zaman kazanmak için topraklarını gözden çıkarıyor, boşaltılan topraklar düşmanın kullanamaması için yakılıp yıkılıyordu. Stalin ancak ve ancak Avrupa Fatihi Hitler ile bu şekilde başa çıkabileceğinin farkındaydı.
Stalin'in ölümünden sonra iktidara gelen Nikita Khrushchev, Stalin'in tek adamlığını sert bir dille eleştirerek destalinizasyon politikasını başlatmıştı. 50 yıl sonra kamuya açılan Rus arşivlerindeki belgelere göre Khrushchev, Komünist Partisi'nin 20. kurultayında yaptığı konuşmada Stalin yönetimini bir facia olarak tanımlamış. Birçok parti yöneticisinin Stalin tarafından hiçbir gerekçe gösterilmeden öldürülmesini kınamış ve hatta Stalin olmasaydı İkinci Dünya Savaşı da olmazdı demişti. Peki Alman orduları koşar adımlarla kendisine doğru yaklaşırken binlerce insanın kanını ellerinde taşıyan diktatörün ruh hali nasıldı? Paniğe kapılmış mıydı? Muhtemelen evet. Zira özel elçiler vasıtasıyla Amerikalılara Rus topraklarının istediğiniz bölgesine askerlerinizi konuşlandırın, hem de kendi komutanızda içerikli mesajlar gönderiyordu. Bu mesajları yolladığı vakit Almanlar Rus toprakları üzerinde bir ayda yaklaşık 700 kilometrelik mesafe kat etmişti bile. Stalin'in endişesi generallerinden Budin'in Dinyeper'deki utanç verici bozgununun ardından daha da arttı. Aynı dönemde kendisini ziyaret eden İngiliz diplomatlar merkeze geçtikleri raporlarda Rus liderin depresif hareketler sergilediğini belirtiyordu. Stalin benzer bir asker konuşlandırma teklifini onlara da yapmıştı. Almanlar Moskova'ya yaklaşırken Stalin kaygısını İngiliz Büyükelçi Sir Stafford Cripps ile paylaştı. Büyükelçiye Moskova'yı kanlarının son damlasına kadar savunacaklarını söylemekle birlikte olası bir Alman işgalini de göz ardı etmiyordu. Böylesi bir durum içinde planları hazırdı. Volga'nın doğusuna çekilip alan savunması yapacaklardı. Savaşın ilk aylarında çelik ifadeli yüzüyle gizlemeyi başarsa da belirsizlik ve endişe Stalin'in zihnini esir almıştı. Zaten savaş boyunca kullandığı en büyük silahı da bu olacaktı. İfadesiz ama bir o kadar da kendine güven ima eden soğuk bir çehre. Dünyanın en önemli politik figürlerinden biri olarak tereddüt ve zayıflığın görkemli bir son için yeterli olduğunun bilincindeydi ve artık kaderi hiçbir zaman olmadığı kadar Rus halkının kaderi ile aynı sepetteydi. Bu her totaliter rejimin hem en sağlam hem de en zayıf halkasıydı. Bazı durumlarda bir ulusun kaderi diktatörün iradesine bağlı olurdu. Bu iradenin bir anlık çöküşü emir komuta zincirinde başka hiç kimsenin dolduramayacağı bir boşluk doğurabilirdi.
Savaşın en hararetli günlerinde Kremlin'i ziyaret eden müttefik ülke subay ve diplomatlarının dikkatini çeken tek bir şey vardı. Her şeyi elinde tutan askeri bir lider. Evet, Stalin büyük ya da küçük, idari, siyasi ya da askeri her konuda her kararı kendisi veriyordu. Başkomutan, Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve hatta Kremlin'in protokol şefi de oydu. Savaş Konseyi merkezi Stalin'in Kremlin'deki ofisindeydi. Buradan tüm cepheleri takip edebiliyor ve birlikleri anında yönlendirebiliyordu. Aynı zamanda orduyu değil, topyekün tüm Rusya'yı idare ediyordu. Söz gelimi 1360 fabrika ve üretim merkezinin yanı sıra milyonlarca işçi ve ailesinin de cephe gerisine Rusya'nın batısından Volga, Urallar ve Sibirya'ya kadar nakledilmesini de ofisinden organize etmişti. Tüm bu işlerin arasında batılı müttefiklerinin temsilcileri ile kendilerine teslim edilecek silahların kalibresi ve alüminyum kalınlığını tartışıyor, Alman işgali altındaki topraklardaki gerilla liderleriyle toplantılar yapıyor, düşman hattının gerisindeki eylemleri planlıyordu. Ekim ayında Hitler, tarihin en büyük saldırısı olarak bilinen Moskova seferini resmen başlattı. Leningrad izole edilmiş ve kuşatılmıştı. Neredeyse Ukrayna'nın tamamı ve Azak Denizi'nin büyük bir bölümü Almanlar tarafından işgal edilmiş, Dnieper'de 500 bin dolayında Rus askeri esir düşmüştü. Stalin cephedeki hezimetler üzerine Voroshilov ve Budini'yi azlederek önemli generallerinden Zhukov, Vasilevski ve Rokossovski'yi göreve getirdi. Kasım ayında Almanlar Moskova'yı kuşattı. Öncü kuvvetleri başkentin merkezine 30 kilometreye kadar yaklaşmış, hatta bu mesafe bazı anlarda 10 kilometreye kadar düşmüştü. Başkentteki resmi binalar boşaltılıyor, önemli evraklar ateşe veriliyordu. 6 Kasım'daki devrim yıl dönümü yaklaşan Nazi tehlikesinden dolayı Mayakovski metro istasyonunun altındaki bir sığınakta kutlandı. Stalin burada yaptığı konuşmada soğukkanlılığını korusa da Almanların tankları bizimkilerden çok çok fazla demekten kendini alamamıştı. Bir sonraki gün Kızıl Meydan'daki Lenin Mozolesi üzerinden olağan geçit törenini takip eden Stalin kendisinden beklenen konuşmayı burada yapacaktı. Askerlerinden iç savaş ruhunu yaşamalarını isteyen Rus lider ateşli konuşmasını devrimle birlikte gömmek istedikleri Emperyal Rusya'nın kahramanlarını referans göstererek bitirdiğinde aynı zamanda pragmatist liderliğini de sergilemiş oluyordu.
Bırakın şanlı atalarımız Alexander Nevski, Dimitri Donskoy, Kuzma Minin, Dimitri Pozarski, Alexander Suvorov ve Mikhail Kutuzov'un cesur hatıraları bu savaşta size rehberlik etsin. Tabii ki yıllarca üzerini örtmeye çalıştıkları bir döneme ait bu kahramanlar geçidinin sonuna kızıl mührü basmayı ihmal etmemişti. Bırakın Büyük Lenin'in zafer sancağı size rehberlik etsin. Stalin'in Tatarlara, Türklere ve Napolyon'a karşı savaşmış bu Rus kahramanlarının hatıralarını cepheye sürmekle kazandığı moral takviyesi başkentin boşaldığı haberinin yayılmasıyla yerini ümitsizlik ve anarşiye bırakacaktı. Paniğe kapılan halk yağmaya çıktı. Parti mensupları parti kimliklerini yakmaya başladı. Cephelerle Volga arasında kalan bölgeye kargaşa hakim olmuştu. Lakin devlet binalarının boşaltılması ve arşivlerinin taşınmasına rağmen Stalin'in hükümetin diğer organlarının aksine Kremlin'de kaldığı haberinin yayılması bir anda havayı değiştirdi. Rus lider askerlerini cesaretlendirmek için elinden geleni yapıyor, korkaklığa merhamet göstermeyeceğini ise şu vecizesiyle özetliyordu. Kızıl Ordu'da korkak olmak cesaret ister. Moskovalılar Stalin'in şahsında direnişin resmini görmeye başlamışlardı. Bu aşamadan itibaren Kremlin iki diktatörün hırslarının taşlanmış sembolüne dönüştü. Stalin başkenti terk etmeyi reddederken Hitler Kremlin'in duvarlarını havaya uçurun ki Bolşevizmin sonunun geldiğini herkes görsün diye haykırıyordu. Western New England Üniversitesi tarih profesörü Gerhard Rimpel'a göre Stalin'in Alman topçularının sesini duymasına rağmen Kremlin'i terk etmemesinin ardında direnme bilincinden ziyade Kremlin duvarlarının arkasına çıktığında o bilinen taşlaşmış lider imajını kaybedeceği korkusu yatıyordu. Duvarlar onu halktan uzak tutuyordu. Kremlin Rus halkına olan mesafesinin bir sembolüydü belki de. Orayı terk ettiğinde kaçmakta olan bir diktatör görüntüsü verebilirdi. İmaj her şeydi. Stalin savaş boyunca Kremlin'i terk etmedi. Cephedeki askerlerini hep buradan yönetti. Afrika çöllerinde askerleriyle yemek yiyen, her fırsatta basının karşısına çıkıp zafer işareti yapan Churchill'ın ya da vaktinin çoğunu karargahta geçiren Hitler'in aksine askerleri ile yan yana gelmedi. Hep uzaktan yöneten bir komutan olarak kaldı. Anlaşılan savaşın fiziksel gerçekliği Stalin'i pek cezbetmiyor. Askerlerle birlikte vakit geçirmenin motivasyon üzerindeki etkisini dikkate almıyordu. Her halükarda Rus savaş makinesinin bir numaralı ismi olduğundan şüphe yoktu.
Askeri liderliği sadece arada sırada bürokratların da iştirak ettiği soyut kararlar almakla sınırlı değildi. O daha çok savaşın teknik yüzüyle ilgiliydi. Her şeye lojistik çerçevesinden bakıyor, vaktinin büyük çoğunu insan gücü ve mühimmatın doğru zamanda, doğru yerde kullanılmasına yönelik kararlara ayırıyordu. Savaşın başında ağır bir bedel ödeyen Rus ordusunun çuvallayan komuta kademesine ve özünde bir diktatör olmasına rağmen Stalin sağduyulu bir komutan olmaya çalışıyordu. Kumandanlarına gereken özerkliği tanımış, Hitler gibi kendi kararlarını dayatmaya yeltenmemişti. College Cork Üniversitesi tarih profesörlerinden Sovyet uzmanı Geoffrey Roberts'la iki lider arasındaki komutanlık kumaşının bu noktada farklılaştığını işaret ediyor. Stalin'in Savaşları isminde Rus liderin askeri kariyerini irdeleyen Roberts, Stalin'in savaş öncesindeki terör yıllarında izlediği baskıcı politikalarla milyonların ölümüne sebep olsa ve savaşın hemen öncesinde Kızıl Ordu komuta kademesinin çoğunu ideolojik sebeplerden dolayı idam ettirse de İkinci Dünya Savaşı esnasında sergilediği komutanlık, özellikle de emrindeki komutanları yönlendirme ve motive etmedeki kabiliyeti ile Nazilerin mağlup edilmesinde büyük bir rol oynadığına işaret ediyor. Stalin'in başkomutanlık kariyeri hiçbir zaman diktatör olarak sergilediği icraatların gölgesinden kurtulamadı. Kimileri Stalin'i savaş öncesi yıllarda sergilediği terörle Rus ordusunu hadım etmekle suçlamış ve buna örnek olarak da Finlerle yapılan ve Rusların güç bela kazanabildikleri savaşı göstermişti. Burada Ruslar her açıdan avantajlı olmasına rağmen Finler karşısında pahalı bir zafer kazanmıştı. Yine bu görüşe göre Hitler'in yerinde daha az ihtiraslı ve daha stratejik davranan biri olsa Rusya'yı çok rahat ele geçirebilirdi. Stalin sadece zorunlu olarak savaşa girmek durumunda kalmış, ardından da bunun meyvelerini toplamış bir diktatördü. Peki gerçekten öyle miydi? Belki de. Bununla birlikte madalyonun bir de öteki yüzü vardı. Bu yüze bakanlarsa şunu görüyordu. Stalin, Almanların dize getirilmesinde müttefiklerinin toplamından daha çok katkıda bulunmuştu. Diktatör olduğu için askeri öngörüsünü inkar etmek hata olurdu. Hitler'in Barbarossa operasyonu Tarihin gördüğü en büyük işgal harekatıydı. Hitler'in o kadar büyük bir güçle fethedemeyeceği hiçbir yer yoktu. Doğru, Stalin büyük terör yıllarında komuta kademesinden birçok yetenekli subayı idam ettirmişti. Ama 1930'lu yıllarda uygulamaya soktuğu 5 yıllık plan çerçevesinde Kızıl Ordu'yu modernize ettirmiş ve gezegenin en ileri ve en büyük savaş güçlerinden biri haline getirmişti. Her şeyden önce Stalin'in Kızıl Ordusu Almanları Stalingrad'da yenerek Hitler'e ilk mağlubiyeti tattırmış. Bu darbe savaşın gidişatında önemli bir dönemeç olmuştu. Üstelik Stalin sadece devasa Alman saldırısını durdurmakla kalmamış, aynı zamanda karşı saldırıya da geçmişti. Öyle ki Nazilerin başkentine müttefiklerinden önce ulaşan ve Hitler'e son darbeyi vuran da onun ordusuydu. Peki büyük bir savaş lideri olması Stalin hakkındaki yargıyı değiştirir mi? Muhtemelen hayır. Eski bir komünist olan Profesör Robertson da dediği gibi Stalin milyonlarca insanın katlinden sorumlu bir diktatördü. Ama bu onun savaşta büyük bir komutanlık sergilediği gerçeğini değiştirmiyor. Stalin katkısıyla büyük savaşı demokratik dünyanın kazanmasında rol oynamış ama bunu demokratik bir dünya için yapmamıştı. İkinci Dünya Savaşı öncesi izlediği politikaları sebebiyle ölen Rusların sayısı Almanların Rusya'ya yönelik Barbarossa Harekatı kapsamında ölen Ruslardan fazlaydı. Stalin liderliğindeki Sovyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'ndan en zararlı çıkan ülke olmuş, 24 milyon vatandaşını kaybetmişti. Savaşta ülkesinin ödediği bedeli Yalta ve Potsdam konferanslarında dünyadaki egemenlik alanlarını paylaşan aktörlerden biri olarak tahsil etti. Savaş sonrası izlediği saldırgan politikalarla Rus destekli Demokratik Almanya Cumhuriyeti'nin kurulmasında büyük rol oynadı. Kadınlarla arası hep iyi olmuştu. Diktatör olmasına rağmen çocukluğunda duygusal yönlerinin ağır bastığı iddia ediliyordu. Öyle ki ilk eşi Ekaterina Svanidze öldüğünde cenazesini evlendikleri kiliseden kaldırmış, defin sırasında mezarın içine atlayıp tabuta kapanarak ağlamıştı. Kuzey Kore'yi kışkırtarak güneye saldırmasını sağladı, Kore Savaşı'nın gizli mimarlarından biri oldu. Her ne kadar öldüğünde mimarı olduğu kıyımlardan dolayı imkansız gibi görünse de milyonlarca kişi babaları Stalin için yas tuttu. Ölümünün 52. ölüm yıl dönümünde 2005 yılında yapılan bir anket Rus halkının kendisi hakkında olumlu görüşler beslediğini ortaya koymuştu. Halkın %50'si Stalin'in kişiliğinden etkilendiğini söylerken %42'si ise yeni bir Stalin görmek istediğini belirtmişti. 1920'li yıllarda dönemin ünlü bilim adamı İlya Ivanov'dan maymun ve insanın farklı genetik özelliklerini alarak asla acıkmayacak, susamayacak, soğuk iklim koşullarına dayanabilecek çok güçlü ve düşük zekalı bir canlı türü geliştirmesini istemişti. Bu canlı türünden kuracağı orduyla dünyayı fethetmeyi planlıyordu. Sinemayı severdi. Clark Gable, Johnny Weissmuller, Charlie Chaplin ve Spencer Tracy'ye hayrandı. Kovboy filmleri ile ünlenmiş John Wayne'den ise komünist ideolojiye zarar verdiğini düşündüğü için nefret ederdi. Öyle ki Wayne'i öldürmesi için iki KGB ajanını görevlendirmişti. 1953 yılında geçirdiği kalp krizi sonucu ölmesi ve yerine geçen Nikita Khrushchev'in emriyle Wayne operasyonu iptal edildi.